Hatta biraz dinleneyim. Benim de sabah beklemeden çıkmam lazım merkeze.
O nedenmiş?
Ya başımız kalabalık hayatım. İzlemişsin haberlerde, neden diye soruyorsun bir de.
Ne oluyor ya?
Bu kim ya?
Bakarız şimdi.
Hayırdır?
Kim o?
Polis, aç kapıyı, zorluk çıkarma.
Ne diyorsun be, ne polisi? Amirim?
Alın hemen.
Ne oluyor kardeşim?
Amirim ne yapıyorsunuz? Ya bırak! Amirim ne yapıyorsun?
Zorluk çıkarmayın hadi.
Ya hayvan!
Lütfen.
Hadi. Lan ben de polisim!
Çık!
Anne babamı ara! Bırakın lan beni!
Hanımefendi lütfen.
Bırak!
Hadi.
Bırak! Bıraksanıza kardeşim beni!
Hadi.
Ne istiyorsunuz? Hayvan herif! Hayvan herif! Ah! Hadi! Köpekler! Kimsiniz lan siz? Köpekler! Bırak!
Yarın sabah Ankara'ya gidiyorum. Yerinde görüşüp konuşacağım her şeyi. Gerekirse göreve iade davasını da açıp öyle geleceğim.
Müdürüm, biz ne yapacağız peki bu arada?
Bir kağıda bakar Rıza babayı yerinden etmeleri. Sırf onu da değil, hepimizi. Nasıl dayanacağız?
Bilmiyorum. Bir yerlerde devlet işlerini ciddiye alan birileri varsa onlar arkamızda olacaktır. Direnebildiğimiz kadar direneceğiz.
O sırada Cevher elimizden kaçmasın da. Efendim Ayla. Evet. Ne? Ne diyorsun Ayla sen? Olamaz. Allah kahretsin.
Alo usta.
Ne yaptınız?
Karşı bitti usta. Yok. Ali hiçbir yerde yok. Nereye götürdüler oğlanı bilmiyoruz.
Biz de arıyoruz hala. İlçe emniyetlere bakacağız. Merkezden de Aylin'i soruşturuyor.
Devriyeleri kontrol edeceğiz biz de. Duyarsan bir şey ara hemen.
Tamam ararım.
Yok mu?
Yok Rıza baba.
Normal değil bu kadarı.
Bugün hiçbir şey normal değil evlat.
Efendim müdürüm.
Neredesiniz Murat?
Yoldayız müdürüm. İlçe emniyete bakacağız.
Yarım saat sonra buluşalım.
Bir iz mi var?
Bakacağız. Şimdi çıkıyorum merkezden. Sahil yolunu bitirin.
Evet. Anladım, anladım. Tamam müdürüm. Galiba bir iz var. Sahilden gidiyoruz. Hızlan biraz Zülfikar.
Neredeymiş? Nereye götürmüşler? Ne diyor Arif müdür?
Kahvaltını al.
Bakma aval aval. Al kahvaltını.
İstemez.
Seninle mi uğraşacağım?
Şşş. Avukat gelmedi mi daha?
Yok gelen giden. Bekleyeceksin.
Bekliyorum lan zaten. Tıktınız beni buraya, bekliyorum zaten. Şş, bana bak, baksana buraya. Şş, gel buraya, gel gel. Lan kime konuşuyorum ben? Kimsiniz lan siz?
Sen kimsin lan asıl?
Yanına mı kalacak bu yaptığın? Tanımıyor musun bizi?
Artist artist konuşma. Biz de bayılmıyoruz sana. Herkese ne muamele yapıyorsa sana da aynı. Kes sesini, otur oturduğun yerde.
Yeter! Niye tıktınız beni buraya?
Müdürüm.
Ali burada Rıza. Evden sonra direkt buraya getirmişler.
İçeride mi şimdi?
Evet.
Girip alalım müdürüm.
Usta?
Şimdi geldik. Buradaymış Ali.
Hele şükür.
Ne oluyor burada?
Memurum içeride gözaltında. Görmeye geldim.
Böyle paldır güldür gelinmez ama müdürüm.
Evime paldır küldür dalmayı biliyorsun ama değil mi ha? Evimi yaka paça almayı biliyorsun değil mi ha?
Ayıp oluyor ama amirim. Kendine gel.
Lan ben seni...
Konuşma lan! Konuşma! Ne konuşuyorsun?
Ne yapacaksın? Ha?
Ne demek lan, ne yapacaksın? Ne demek? Ne demek lan?
Sakin olun komiserim.
Komiserim iyi misin?
Bırak be, bırak, bırak, bırak! Baba! Baba buradayım baba! Abi! Abi!
Bağırma, sakin ol.
Kes lan. Baba! Baba!